Yepyeni bir Soru Cevap Filmler bölümüne hoş geldiniz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım.
Okay, good. Now, um, and that's still in three one oh, right?
İzlediğiniz sahne hangi filme aittir?
Do me a favor?
A. Hancock, B. Yedi Yaşam, C. Mistik Olay, D.
We're gonna talk.
Aşk Doktoru.
Okay. Well, in a nutshell.
Süreniz başladı.
Okay, good. Now, um, and that's still in three one oh, right?
Hang on one second.
Do me a favor?
Doğru cevap A. Hancock.
Yeah. We're gonna talk.
Okay.
That was cool!
Don't check around so much, kid.
İzlediğiniz sahne hangi filme aittir?
Easy, Russell.
A. Ratatouille, B. Wall-E, C.
Oh, I am ready to not be up high.
Ters Yüz, D. Yukarı Bak. Süreniz başladı.
That was cool!
Don't check around so much, kid. Easy, Russell.
Doğru cevap D. Yukarı Bak.
Oh, I am ready to not be up high.
İzlediğiniz sahne hangi filme aittir? A. Sessiz Düşman, B. Geçmişi Olmayan Adam, C. Büyük Hesaplaşma, D. Ronin. Süreniz başladı. Doğru cevap D. Ronin. İzlediğiniz sahne hangi filme aittir? A. Korkunç Bir Film üç, B. Sapsız Sanık, C. Çıplak Silah, D. Sıkı Atışlar.
Time to go back.
Süreniz başladı. Doğru cevap A. Korkunç Bir Film üç.
İzlediğiniz sahne hangi filme aittir? A. Kurban, B. İz Sürücü, C. Solaris, D. Ayna.
Кланька! Попадись ты мне.
Doğru cevap D. Ayna.
А Кланька где? А? Кланька? Кланька!
İzlediğiniz sahne hangi filme aittir? A. Cellat, B. İkili Takım, C. Maksimum Risk, D. Son Vuruş. Süreniz başladı. Doğru cevap B. İkili Takım. İzlediğiniz sahne hangi filme aittir? A. Nikita, B. Anna, C. Lucy, D. Limit Yok. Süreniz başladı. Doğru cevap C. Lucy.
Gardiyan! Gardiyan! Aç kapıyı gardiyan!
İzlediğiniz sahne hangi filme aittir? A. Beynelmilel, B.
Verem oldun talihsiz kızım.
Hükümet Kadın, C.
Babacığım, kimse bize ekmek vermiyor baba.
Murtaza, D. Vizontele Tuuba.
Her kapıya gitme.
Süreniz başladı.
Gardiyan! Gardiyan! Aç kapıyı gardiyan!
Doğru cevap A.
Verem oldun talihsiz kızım.
Beynelmilel.
Babacığım, kimse bize ekmek vermiyor baba.
Well, they don't come any closer than that.
İzlediğiniz sahne hangi filme aittir? A. Nil'in İncisi, B. Indiana Jones Son Macera, C. Sahara, D. Karadeniz. Süreniz başladı.
Well, they don't come any closer than that.
Doğru cevap B. Indiana Jones Son Macera. İzlediğiniz sahne hangi filme aittir? A. Kar ve Kaplan, B. Hayat Güzeldir, C. Saul'un Oğlu, D. Elveda Çocuklar. Süreniz başladı. Doğru cevap B. Hayat Güzeldir. Bir Soru Cevap Filmler bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.